Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Volkan'la beraber Pet Swarm Simulator oynayacağız arkadaşlar. Alo.
<laughs> Tamam, hadi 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 devam.
Evet. Arkadaşlar bu arada biz şimdi sıfır hesap kuramayız diye şey yaptık arkadaşlar. Direkt olan bir hesabımızdan girdik.
Yan hesabım değil. Bu benim ana hesabım değil yani bu hesapta ya, oyunu en fazla yani siz deyin 10 gün, ben değil 5 gün.
<laughs>
Oğlum az önceki bütün oynadığımız oyunlar tek zıplamalı olunca çift zıplamaya alışamadım.
Az önce bir oyun denedik arkadaşlar. Belki oyunda videosu geliyor.
Ha, geldiği gibi durmuyor, oyun sıkar ya.
Yani az çok gelir ya. Bir iki bölüm atarım ondan. Çok bölüm atmam.
Aynen.
Aa, dur, dur, dur. Düşüyordum.
Biz seriye başladıkken zaten sonuçları hashtag 1, hashtag 2 falan yazarız, buna yazmayız.
Arkadaşlar.
Allahu Ekber.
<laughs>
Double jump. Double jump. Double jump.
Ben sıfırdan başladım kanka parkura.
Niye?
Oğlum niye olur mu lan? Niye mi dedin anasını satayım? Neden sıfırdan başladım sanıyorsun? Haklısın lan sen.
Oh, çıktım ben de.
Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle.
Gel, bil, bil, bil,
Kanka az önce bir beyaz ışık gördüm ya. Ucundaydım böyle.
Allah'ım yanına geliyorum. Hadi lan bir Mystic Egg var. Bak Legendary verirsen dolduramam. Mystic ver.
Mistik ver şimdilik. Evet arkadaşlar, Volkan'a burada tebrik ediyoruz. Cidden çok güzel bir şey. Mistik çıkarmak. Bakalım. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Mythical! Evet arkadaşlar, bana da Mythical geldi. Bu arada arkadaşlar sıfırdan başlayacağım ben oyuna. O kadar bilmem. Mythical! Çok abarttık. Bu arada arkadaşlar ben bataklıktayım bu hesapta.
Peteğim. Kanka sana yalnız bir şey sorayım. Yalnız canım balım peteğim. 1 milyon ne lan?
1 milyon kolay anasını satayım. Ben bir kapasitem 307K. Hemen dolduruyorum ben.
Senin kapasiten kaç kaç?
307K.
Benim kapasitem 50K.
Direkt doldu bakın. Mesela iki yemle direkt doldu benim şu an.
Atlantis'e uçurabilir mi? Ta ağzına sıçtı.
Atlantis'te değilim ana ana. Bataklıktayım ben. Frozen Valley'den bir yer sor.
Bana ne?
Kanka bu arada şey Mythical Egg'in yanına ne çıktı bir de?
2 X Food, 5X Legendary.
O 3 tane çıkmış bana, 2 tane çıktı. Bir tane Mythical Egg, bir tane de şey çıktı bana.
Ben bu 50 K ile 3 saate doldururum.
2x Food. Bu arada ben doldurdum kanka.
Bu arada arkadaşlar benim bu 50K ile 3 saate doldururum.
Açıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım ne çıkacak? Ya King Slime çıktı yine ya.
Büyük hissediyorum. İyi oğlum, birleştir birleştir. <laughs> Tier 2 yapsana mal.
Kanka bunda Mythical'larda tire yok.
He doğru doğru, Mystical Legendary Tier yoktu, doğru unuttum.
Bav çıka bav bav. Ya üf, Legendary şu an açamam ben.
Bu arada arkadaşlar Nevres'in videosunun ne kadar kalitesiz olduğunu göstermek için size şimdi bir şey yapacağım.
Ya bir yürü ya. Bu arada arkadaşlar kendi klavyesi şu an bu.
<laughs> Ağzına sıçtım klavyeni.
Evet arkadaşlar ağzına sıçtı. Benim de videomun ağzına sıçtı.
150 milyon oldu. Arkadaşlar bu arada size bir önerim. Hani şu petimi şuraya göndereyim, şu petimi şuraya göndereyim kalsın. Şu daha fazla şurada yani ayrım yapmayın. Şu ayarlara girin. Kan göstersen de. Bakın sağ üstte settings var.
Bir dakika bir dakika.
Girin settings'e.
Evet arkadaşlar settings'e girdik.
Orada Assign All Pets var. Onu açtığınızda bir tıklamanızda 3 petinizi falan gönderiyor hemen.
Aynen arkadaşlar bu eski sürümde yoktu oyunun.
Vallahi ben bilmiyorum. Bakmadım. Kurcalamadım. Yeni gördüm. <laughs>
Ben eski oyna ben bir iki yıl önce oynadığım için oyunu biliyorum.
Biz oynamadık sanki götüm.
Sen bir yıl sonra, bir yıl önce başladım.
Niye? Bu oyun zaten 2019'da çıktı.
<laughs> Evet 2019'da çıktı.
Tamam.
Ne bekliyorsun?
250 milyon oldu.
<clears throat> Şimdi.
Şu an King Slime çıksa var ya havalara uçarım.
Şu an King Slime çıksaymış var ya havaları uçarmış.
90K az mı oğlum?
90K az mıymış oğlum bakayım. Benim vallahi kanka 100K petim var.
Sana göre az. Sana göre az tamam, sana göre az, bana göre çok.
100K benim petim var.
Kanka bana ilk King Slime verdiğini anı hatırlıyor musun lan?
<laughs>
Arkadaşlar trade eskiden yoktu yani biz başladığımız zamanlar.
Aynen. Trade gelmesini çok isterdik.
Sonra arkadaşlar ya
Sonra da şu oldu arkadaşlar. Mythical'a geldi. Mythical falan trade ya.
bir susar mısın? Şimdi tamam ben anlatayım.
Susmuyorum ayol.
Bak oğlum dur. Ana anlatan benim burada dur. Şimdi arkadaşlar biz bekliyoruz işte Nevre.
Arkadaşlar bu arada ana anlatıcısı.
Nevrez önceden oynuyordu bu oyunu. İşte çok güzel petleri vardı. Mystic'ler, Legendary havada uçuyordu. Hatta bir tane peti vardı bunun.
Aynen, 1 milyar.
Legendary böyle ejderha. Ejderha vardı bunda. Ben çok istiyorum, onu vermedi bana.
İlk legendary petim de o.
Aynen. Ondan sonra bu bayağı kasıldı yani. Onun yanına bebek almaya başladı. Silecekti tam. Ben de dedim ki oğlum belki şimdi trade mrade gelir belki bir ay iki ay sonra silme dedim. O da tamam dedi, silmem dedi. Sonra arkadaşlar ben bir canlı desteğim. Canlı destek. Yukarıdan bir mesaj geldi. Nevrez Aslan'dan, WhatsApp'tan. Mesaj geldi. Kanka acilen buraya bak. Ne oldu lan canlı desteğim? Kanka oyuna trade geldi lan. Siyah dedim, oyuna girdim, canlı dersi arkaya alıp bir baktım. Oyuna trade gelmiş. Ama sadece Mystical'lar ve Legendary'ler.
Evet.
Ondan sonra King Slime aldım. Ve sen azıcık da iyileşince bana şeyi de vermiştin. Ejderhayı da vermiştin.
Aynen. Arkadaşlar bu arada ben eskiden ana hesabımda 500 milyarlık şey kaptırdım amına koyayım. O aklıma geldi, yine moralim bozuldu.
Şey yapmaya çalışırken değil mi böyle hani böyle tam böyle hani hazır veriyorsun. Adam hazırı tam vermeyi hissettiği anda çek, petek çıkart, bas.
Ama kanka oyunun da suçu var anasını satayım.
Onu yapmaya çalışırken
Ne de o adam hazır çektiğinde benim de hazırdan çıkmam lazım.
arkadaşlar öyle bir şey yapayım derken ben King Slime'ı aldıktan 2 gün sonra King Slime'ı kaybettim böyle yaparak. Ama Allah'tan iyileşmiştim yani. Yani şeydi.
Anasını King Slime'da bir şey değil 90K. Benimki 500 milyardı lan.
Ya senin mallığın o.
Ama kanka oyunda da şey olması lazımdı ya.
Evet arkadaşlar 500 bin liramızı doldurduk.
Adam teleportu çektiğinde benim de teleporttan çıkmam lazım otomatikman ya. Öyle bir şey olsaydı oyunda ya.
Yani ava giderken avlandın.
Aynen. Anam senin şapkan çok güzelmiş lan. 10 milyon mu?
Çok kaçırıyor.
Uaa, artık güçlüyüm.
Arkadaşlar bu arada böyle
Bu arada arkadaşlar King Slime'ın Golden Slime'ı varmış.
burun çekme sesi gelebilir, hastayım. Bir de böyle mouse sesi gelebilir. Mouse'um bozuk. Yarın değiştireceğim inşallah.
Aynen.
Bu bozuk mouse'u artık Nevrez'e kakalar.
Aynen. <laughs>
Yalnız ben kullanabileceğini düşünmüyorum. Niye diye sor.
Belki mouse alırım anasını satayım bana gelirse.
Mouse'un üstüne böyle, hayır, mouse'un üstüne ama böyle yumruk atmam lazım. Ben şu an mouse'a yumruk atıyorum bak.
Belki yeni mouse.
Kamerayı açıp göstereyim kanka. Videoyu durdursana be.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben ne olduğunu gösterdim Nevrez'e. Nevrez'e ağlayacak kaldı. Aa, ona mouse'la ben nasıl oynayacağım?
Siktir git ya, ben yeni mouse alırım anasını satayım.
<laughs> Yeni mouse alacak param var lan.
Evet.
Param var lan.
Bir mouse ne kadar anasını satayım? 100 TL falandır.
Gitsem götüne git onu değiştir.
<laughs> Bir 100 TL falandır yeni mouse.
Arkadaşlar buraya geldi leş. Buraya geldi arkadaşlar, leş gibi kokuyor.
Dur git lan.
Abav. Var ya böyle kavurma gibi koktu içeri ama.
Kavurma mı?
Kavurma böyle buzdolabına atarsınız. Böyle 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 birazcık böyle sası kokmaya başlar ya.
Ya yürü ya.
Aynı.
O senin kokundur birader.
Hacım ben vallahi götümdeki donu değiştiriyorum.
Ben değiştirmiyorum. <laughs>
Ama bu konu çok yanlış gitti, yanlış yerlere gitti. Kapat.
Hakikaten.
Tamam mı? Ama seni dinlemek istemiyorum. Kapat bu karıyı.
Baba kar.
Amına koyayım. Abi basıyorum çalışmıyor. Lan!
<coughs>
İlla uçan tekne atmamız lazım ya.
Arkadaşlar bu arada bu video Pet Swarm'a deneyiş videosu. Sıfırdan başlayacağım ben oyuna.
Nevres başlayacak arkadaşlar.
Aynen, Volkan gelmezse gelmesin, ne yapayım.
Hacım valla ben senin için bu hesabı sıfırdan başlattım. Bizdeyken çekeyim videolu valla, bana ne?
Siz de ya nasıl çekeyim anasını satayım, benim de bok gibi telefon.
Bana ne?
Sonra ne, sonra ne?
Bu arada ben neredeyse Mystical'daki dolduruyorum arkadaşlar.
Mystical'ı doldurmuş arkadaşlar. Ben 2 saat önce doldurmuştum.
50K çantayla böyle oluyor kanka yani.
Oğlum 50K çantada da kolay dolduruyor anasını satayım. Nasıl şey yapıyorsun ben anlamadım.
Ya dolduruyor oğlum ha, ben de dolduruyorum ha, bak 900 oldu. Arkadaşım sana kayboldu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğimi hatırlamıyorum ama bu deneyiş videosu.
Bir oda baskını yedim.
Aynen. Arkadaşlar Volkan oda baskını yiyince ben de yiyorum.
Hatta sesi gitti.
Kesin ben de birazdan yiyeceğim ama işte o ne, o zaman, o ne zaman?
Birazdan içeriden bir ses gelecek Nevres. Ve doldurdum. Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
İyi bak yapayım.
Bu ne? Kaç? Oy! Oy! Ne çıktı?
Ne çıktı lan?
Ne bu dragon?
Ne dragon?
10 milyar vuruyor kardeş. 10 milyar.
Oha anasını satayım, çocuğun şansına bak ya. Ya kıskandım, ben gidiyorum ya.
Oo, bitch. Get off the way. Get off the way, bitch. Get off the way. Götüne girdi mi? Ha?
Sus lan.
Ağla Nevresciğim.
Lan.
Abi ben Kickstream çıkar zannediyordum amına. Oo bitch. Get out the way.
Arkadaşlar ben bir de ana hesabıma geçip de şu yumurtayı alabilirsem alabileyim. Belki Legendary çıkar. Legendary açacağım. Oh yeah. Evet arkadaşlar, bu benim ana hesabım.
Get out the way bitch.
Geri geldik. Bakalım, gördüğünüz gibi ana hesabım büyük.
Abi ya o nasıl bir şans ya.
Kaya gelsene bir trade'e.
Geldim. Ne oldu, ne istiyorsun?
Bu işi istemiyor. Sen şunu bir dakika bir dakika. Bir dakika kanka, ben bir şey bakacağım. Tamam gel geri trade'e kanka.
Nebula Dragon'u isteyeceksin değil mi?
Yo, trade at be.
Sen şunları verip bir Nebula Dragon'u bana ver demezse onu alayım arkadaşlar.
Yo.
Hadi kabul et.
Bir de şunu vereyim.
Kabul et. Ay ananı babanı.
Kabul ettim kanka, gelmedi mi sana?
Ay buliyet amına koyayım. Buliyet ya. Of. Nevres.
Bir dakika bir dakika. Evet arkadaşlar, bir şeyden dolayı, teknik bir sorundan dolayı Volkan gelemiyor. Bu videonun da burada zamanında olacağım. Yan hesabımdan geldim, kapıyı açacağım şimdi arkadaşlar. Evet, açtık kapıyı. Geçelim şimdi. Zaten bu parkuru bitirdiğimizde arkadaşlar videonun burada sonuna geleceğiz. Burada değil de işte parkuru bitireceğiz, orada geleceğiz. Duduf duf duduf. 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 Duduf. Evet arkadaşlar. Aşağı düştük. Çok güzel. Ne kadar nasıl bu hata yapacağım ben ya hala? Ne kadar bu hata yapacağım ben hala ya. Uf. Bıktım vallahi şu hatayı yapmaktan bıktım sandım ya. Oba evet. İlk kırmızı görün yarı saydamlara geçtik.
Evet, ikinci kırmızı yarı saydamlardayız. Burayı da geçtik mi? Son iki tane kalıyor yarı saydam. Son bir tane kaldı yarı saydamdan. Oba, geçtik arkadaşlar. Eğer inşallah bir şey çıkar güzel. Yok. Neyse o zaman arkadaşlar biz bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum.